Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız gündemi değerlendireceğiz. Bakalım canım ülkemde, magazinde neler konuşulmuş, neler hızlıca geçmek istiyorum hazırsanız. Biraz da kendimden bahsedeyim. Hayat çok ilginç e, tesadüflerle dolu. Dünya bazen küçük diyorsunuz ya, size de bilmiyorum oluyor mu? Çok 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 yıllar önce on yedi yaşında, belki de on altı yaşında tanıştığım bir arkadaşımla yıllar sonra bir kafede karşılaştım. Tesadüf eseri. Çok ilginç. İnsan diyorsunuz ki üstelik de o da Ataşehir'de yaşamış yıllardır. Hiç karşılaşmadık. Bir anda bir kafede karşılaştık. İnsan geçmişiyle ilgili bakıyorsunuz. Hiç görmediğiniz, uzun süre görmediğiniz bir arkadaşınızı gördüğünüzde ne çabuk geçmiş zaman. Bir zamanda yolculuk yapar gibi buluştuk. Eskiyi iade ettik arkadaşımla. Güzel bir gündü benim için arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni şarkım çıkıyor bu arada. Hadi kendimle ilgili, önce kendimle ilgili haberleri vereyim, sonra magazin konularına geçeyim. Ee, güzel bir slow şarkı yaptık. Bakalım. Ee, zannedersem önümüzdeki hafta klip çekimi yapılacak. Sonrasında işte Eylül gibi herhalde. Eylül ayı içerisinde size yeni şarkımı, biliyorsunuz bir şarkı yapmıştım. Ee, sözü müziğiyle ilgili sıkıntı yaşadım. Demek ki şarkı bana kısmet değilmiş. Zinet Salih çıkardı o şarkıyı. Ee, o şarkı olmadı biliyorsunuz. Şimdi farklı bir slow şarkıyı e, yapacağız bakalım. Cengiz Atabay şarkısı. Daha önce benim Paranoyak şarkımın e, söz yazarı. E, yeni bir şarkı yaptı. Okur musun dedi. Seve seve dedim. Okudum. Güzel de oldu. Heyecanla sizlerle buluşmasını beklediğim onun hazırlık evresindeyim arkadaşlar. Yani Sevoş'unuz boş durmuyor. Hem şarkı yapıyor hem program için hazırlıklarını yapıyor. Umarım e, yeni dönemde Eylül ayı ile birlikte farklı projelerle, e, başka şarkılarla da sizlerle olacağım. Hazırsanız e, hızlıca gündemime geçmek istiyorum. Özcan Deniz ailesi beni çok şaşırtıyor arkadaşlar. Her gün bir entrikaları, her gün bir e, olayları çıkıyor. İlginçtir. Üzülüyorum da bir yandan Özcan Deniz'e. Çünkü ailesiyle ilgili bir sınav veriyor. E, ailede durmuyor. Her gün bir konuda çıkıp bir açıklamada bulunuyor. Ee, Özcan Deniz ailesiyle sorunlar yaşamasının yanı sıra e, eşi Samar Dadgar'ın doğum gününü sosyal medya hesabından romantik paylaşımlarla kutladı. Oğlu yanında, eşi yanında, gayet de mutlu görünüyor.
Ya da mutluymuş gibi mi yapıyor bilmiyorum ama e, mutlu olmasını da yürekten isterim. Bakalım Özcan Deniz önce neler söylemiş, sonrasında da ailenin açıklamaları gerçekten yenilir yutulur değil. Yine yeni bir skandal söz konusu. Ee, Özcan Deniz sosyal medya hesabından her geçen yıl daha deniz, daha e, Yasemen, daha bahar, daha yağmur ve daha derin iyi ki doğdun aşkım. Ay Özcan çok aşık. Özcan çok aşık gerçekten, e, sözleri onun ona ne kadar aşık olduğunu gösteriyor. Bu acaba birazcık da e, aradaki uçurum yaş farkıyla mı ilintili? Gerçi öyle söylemişti. Ben aradığım bütün kriterleri o yaş farkından ben de rahatsızım ama onda buldum diye bir açıklaması vardı Özcan Deniz'in. Ee, ben tabii ki bu e, sevmiştir, sevmemiştir konusuna girmeyeceğim ama bu kızla birlikte hayatı bir yandan da alt üst oldu. Aşk böyledir ya, uçurum kenarlarını, dipsiz kuyuları, mantıksızlığı, fütursuzluğu sever. Hiç düzlükte aşk yaşanır mı? Çok doğru ama bu kız belki duygusal olarak ona iyi gel, gelmiş olabilir ama maddi olarak, ailevi konular olarak çok da iyi gelmedi diye düşünüyorum. Tabii ki seçim onundur, karar onundur. Ama ailesinin açıklamalarına D N A testi falan konuşuluyor çocukla ilgili. Bakın e, neler söylemiş Özcan Deniz yine e, sosyal medyasından. Zıvanadan çıkıp çocuğumu ve annesini mi diline doladın şimdi de? İftiralarla, hayal gücüyle yedi yaşındaki çocuğumun sosyal eğitim hayatına, psikolojisine, aile birliğine, mutluluğuna mı ateş ediyor ve ettiriyorsun şu an? Annesinin namusuna mı dil uzattırıyorsun şu an? E, aç kurtların önüne servis ettiğin yeni meze tabağın evladım mı, annesi mi? Peki şahsiyetsizler, peki demiş. Çok sinirlenmiş Özcan Deniz ki haklılık payı da var. Çok ciddi şahsiyet sorunun var. Ya torbacını değiştir ya da acil tedavi ol diyor abisi Ercan Deniz'e. Daha kendini yönetemeyip beni otuz yıldır yönettiğini iddia eden kişi tüm bu iftiralarını hukuk karşısında ispatla yükümlüsün. Hak, hukuk, adalet, karakter, şahsiyet, you know demiş. Yani Özcan çok sinirli. Sinirli olmakta da haklı. Bir konu kapanıyor. Yok işte annesinin aldığı yirmi bin lira konuşuldu. Yok işte e, çıktı gerçi eşi söyledi. Terlikleri unutamıyorum. Ağır şiddet gördüm, dayak yedim Özcan'ın annesinden diye. Yani neymiş şu para? Sapır sapır dökülüyorlar ve Özcan Deniz Ailevi sorunlarıyla konuşulmaya devam ediyor. Ee, Ercan Deniz'in kardeşi Özcan Deniz'in D N A iddiası bugün gündeme bomba gibi düştü arkadaşlar. Özcan Deniz'in abisi Ercan Deniz arasında gerilim devam ediyor. Kardeşinin ruh hastası ve e, hırsız diyen Ercan Deniz, Özcan Deniz'in Feyza Aktan ile olan evliliğiyle ilgili şaşırtan açıklamalarda bulunmuş. Bakalım neler söylemiş. Ee, Feyza Aktan'ın hamileliğini bile inanmadığını Özcan Deniz'in. Bu yüzden de D N A testi yaptırdığını söylüyor. D N A testi yaptırdık. Ünlü sanatçının eski eşinin fotoğrafını beğenip sete çağırdığını belirten Ercan Deniz, Feyza Hanım buraya Antalya'dan otobüsle geldi. Özcan Deniz'in resmini beğendiği figüran olarak dizide oyna diye geldikten on gün sonra hamile kaldı. Yani bu kızı bir yerde ne şekilde resmini görüyor, beğeniyor. Figüran olması için sete çağırıyor. Orada tanışıyorlar ve on gün sonra hamile kaldığını ve e, biz on gün sonra hamile kaldı, biz bebek ondan mı değil mi diye D N A testine götürdük onu demiş. Yani kıza e, D N A testi yaptırdık, ona bile inanmadı gibi. Şimdi ya öyle bile olsa bu konuyu hem diyorsun ki barışmak istediğini söylüyorsun Özcan Deniz'le, hem özlediğini söylüyorsun. Bilmem ne diyorsun. Özcan biraz böyle e, sert cevap verdiği zaman dönüyorsun başka bir skandalı patlatıyorsun. Dönüyorsun başka bir skandalı patlatıyorsun. Ercan Deniz, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Artık geri dönüşü olmayan açıklamalarla tamamıyla bu kardeşliği, bu iş ilişkisini bir daha düzelemeyecek hale bu açıklamalarla getiriyor. Aile içerisinde kol kırılır, yen içinde kalır diye bir cümle vardır. Sen şimdi zamanında oğlunu D N A testine götürdüğüne veya bilmem ne olabilir. Erkenden hamile kalması onu işkillendirmiş olabilir. İlişkinin başında, ilk zamanlarında böyle bir kriz, böyle bir sıkıntı yaşamış olabilirler. Sen şimdi bunu ortalığa niye döküyorsun? Bunu ortalığa döküp de Özcan Deniz'den bu saatten sonra ne bekliyorsun? Çok haklı değil mi Özcan Deniz? O da diyor ki torbacını değiştir. Ee, ya da git tedavi ol. Ee, şimdi sıra çocuğuma, annesine iftira atmaya mı? Onların namusunu, çocuğumu bilmem neyini sorgulamaya mı kaldı? İş buralara mı geldi diye. E, tabii ki isyan ediyor adam. Yani sen artık haklıysan bile haksızsın şu andan sonra Ercan Deniz. Bu kadar e, gözün dönüp de bunları söyleme hakkın. Ya insan değil mi? Hiç mi iyi gününüz olmadı? Hiç mi bu adamın sana hakkı geçmedi? Şimdi bu mahrem bilgileri, bu enteresan ailevi ilişkilerinin bütün detaylarını magazin sayfalarına anlatman ne kadar doğru, ne kadar şık, ne kadar etik.
Öyle değil mi? Ne bekliyorsunuz bu saatten sonra Ercan Deniz? Zannedersem annesine tamamen ödemeyi de kesmiş. O yirmi bin lirayı da ödemeyecekmiş herhalde. E, haklı yerden göğe kadar Özcan Deniz. E siz çarşaf çarşaf her gün adamı rezil edin. Sonra da bize dönüp bakın deyin. Bu olacak iş değil. Onlar da anladığım kadarıyla bu saatten sonra Özcan Deniz'le artık aralarındaki bütün bağın koptuğunu ya da bütün artık ümitlerinin kalmadığını için mahvolsun, rezil olsun diye düşünüyorlar herhalde. Ama yazıktır ya, yedi yaşında bir çocuk bu haberleri o da okuyordur. O da görebilir. Yani eski karısına niye uzandınız şimdi? Yani bir arada övüyordunuz e, kadını. Ona bile ulaşmaya çalışmışsınız. Şimdi kadını gömüyorsunuz. Ya hakikaten trajedi, farkında mısınız? Ne gereksiz işler ya. Hakikaten Özcan Deniz'e üzülüyorum. Özcan Deniz'e artık hak veriyorum. Şu açıklamadan sonra gereksiz. Düşün adamın yakasından ya. Belki adamın içi soğur. Belki ileride bir barışma umudunuz olur. Siz baltalıya baltalıya bütün umutları yok ediyorsunuz ya. Bu kadar da yapılır mı ya? Belli ki eski eşiyle de arasını düzeltmiş. Çocuğuyla da arası iyi. Sen niye geçmişten husumet oluşturuyorsun? Geçmişten işte e, akıl hastasıydı da öyleydi de böyleydi de ona da onu yaptı da buna da bunu yaptı da. Sen bu kadar kötülüğü yaptığın birisinden bu saatten sonra ne bekliyorsun? Demek ki bir şey bütün beklentilerinin son bulduğu belli ki bu kadar sert, gereksiz. Bütün bakın gazeteler D N A testi, D N A testi, çocuk ondan mı değil mi başlıkları atılıyor. Yani hakikaten e, bir de bunu ne zaman yapıyor? Mutluluk demek ki onun mutlu olmasını istemiyor. Özcan Deniz'in güldüğü, mutlu olduğu ya da eşinin doğum günü partisi vermiş paylaşımlarını görüyorlar. Bu tarafta kuduruyor, misilleme yapıp ertesi gün öyleydi de böyleydi de karısı da şuydu da buydu da diye devamını getiriyorlar. Ah yazık, gerçekten yazık. Bu saatten sonra siz ağzınızda kuş tutsanız e, Özcan Deniz sizi affetmez diye düşünüyorum. Affetmez çünkü geri dönüş olmayacak yollara soktunuz bunu. E, zaten anne ne selama ne se- bayrama ne selama dedi. Özcan Deniz de zaten ne demişti? Ne cenazeme ne cenazene. Tamam gene görevimi yaparım ama benim cenazeme gelmeyin, gelirseniz taşlanırsınız dedi. Adam haklı. Sen çocuğunu diline dolarsan, eski karısını diline dolarsan, bunu bıraktınız şimdi eskiyi mi aldınız elinize? Ne istiyorsunuz adamdan ya? Adam zaten kalp sorunu varmış. Hani düşünüyordunuz onu? Bu kadar çok çalışmaması lazım falan diyordunuz. Kalp krizinden mi öldüreceksiniz adamı ayol? Vicdana gelin artık. Düşün adamı yakasından. Ay şaşırtıcı değil mi?
Hakikaten Özcan Deniz yerden göğe kadar haklı şu e, ailevi sırları da ortaya döktükten sonra Ercan Bey bence hiç affedilir, yenilir, yutulur bir tarafının kalmadığını düşünüyorum. Geçelim diğer haberlerimize arkadaşlar. Sosyal medya üzerinden boykot çağrısı yapması nedeniyle gözaltına alınan Cem Yiğit Üzümoğlu hakkında verilen yurt dışı çıkış yasağı sebebiyle Yunanistan'daki tiyatro oyununa gidememişti. Yani orada bir tiyatro oyununda oynayacaktı. Üzümoğlu kadrosunda yer aldığı ödüllü oyun Köprülerin İstanbul'a geleceğini duyurarak ben gidemedim ama onlar geliyor demiş. Üzücü ya gerçekten sanatçılar ya ne yaptı, cinayet mi işledi bunlar ya? Ya bu adam bu ülkede dizi oyuncusu, bu ülkede sanatçı, sen buna niye yurt dışı yasağı koyuyorsun? Ne yapmış olabilir ya? Bu husumet duygularından kurtulamıyor iktidar ya. Sanatçıları bu kadar ağır cezalandırmanın, belediye başkanlarıyla başlayan bu sürecin, sanatçılarla devam eden, gazetecilerle devam eden bu sürecin artık demokratik hukuk devletlerinde olmayacak şeyleri şahit oluyoruz. Yine bir diğer benzer haber, Müjdat Gezen bir yıl önce yaptığı konuşma sebebiyle halkı kin ve nefret iddiasıyla soruşturma başlatılmış. Bir ara gene soruşturma başlatılmıştı Metin Akpınar'la ikisine. Yani konuşana soruşturma arkadaşlar. Yeni sistem bu. Ama Atatürk'e hakaret edenlere, bu ülkenin kurucusuna çıkıp ne bileyim ee, saçma sapan açıklamalar yapanlara, öyle değil mi? Yalan söyleyenlere, e, manipülasyona e, açık cümleler kullanan trollere ne soruşturma var ne bir şey var. Ama karşısında gördüklerini her gün birine bir soruşturma, bir yargılama çok üzücü. Gerçekten arkadaşlar hani bir değil iki değil, çok üzücü. Bilmiyorum bakalım sonu nereye varır. Ee, genç oyuncu Devrim Özkan Torreira'dan herhalde ayrılmaz safhasında mı? Ee, bir kez daha e, ameliyat masasına yattı. Böbrekleriyle ilgili operasyon geçirmiş. Kendime yeni geliyorum. Ağrım var ama iyi hissediyorum. Geçen gün de genç bir oyuncu kimdi? İsim hafızam. O da bir e, ameliyat geçirdi. Şükürler olsun iyiyim diye hastane yatağından açıklamada bulunmuş. Ne oluyor bu gencecik sanatçılarımıza? E, ciddi operasyonlar, ciddi rahatsızlıklar. Allah herkese sağlık, sıhhat nasip etsin. Beklenen haber bugün geldi. Farah Zeynep Abdullah Gökhan Oğuz'la olan ilişkisini bir paylaşımla duyurmuş. E zaten bir şey söyleyeceğim, bu saatten sonra reddederlerse e, tuhaf kaçar. Londra'larda da denk geldik diyecek halleri yok. El ele göz göze orada da görüntülendiler. E, artık malumun ilanını yapmışlar. Orada da bir aşk yaşandığı belliydi ama kendi ağızlarından ilan etmişler, paylaşıp duyurmuşlar. Hayırlı uğurlu olsun Farah Zeynep Abdullah ve Athena Gökhan Yeni aşka yelken açtılar. Mutlu olsunlar. E, mutluluklar dileyelim arkadaşlar. E, şarkı söylemeyi yeni öğrendim demiş Şevval Sam. Şaşırtan bir itiraf gelmiş ama şarkı söylemek var, şarkı söylemek var arkadaşlar. Şarkı söylemek ciddi bir iş. Teknik gerektiren bir iş. Aslında öyle kolay görünse, görünse bile çok muazzam bir Allah vergisi yeteneğiniz vardır. Yeri yerinden oynatan bir sesiniz vardır ama onu bile kullanmak için gene bir e, yetenek gerekiyor arkadaşlar. Kibariye belki çok teknik bilgisi yok ama inanılmaz bir ses. İbrahim Tatlıses örnekler verebiliriz ama e, bazı sesler de zamanla eğitilince çok güzel şekil alıyor. Çok güzel netice ve sonuçlar veriyor. Belki de teknik donanım, bilgi, şan egzersizi, eğitimle sesini daha doğru kullanmayı öğrenmiş olabilir Şevval Sam diye düşünüyorum. O yüzden şarkı söylemeyi yeni öğrendim demiş olabilir. Çünkü arkadaşlar ben hiç unutmuyorum, Salla, Salla Paça şarkı söylediğim yıllarda, çok sesimi döve döve kullandığım yıllarda, gençlik yıllarımda nodül oluşmuştu. Ee, İsmail Koçak hocam ee, sürekli sesim kısılıyordu arkadaşlar. Sonra çatlattım sesi, nodül oluşturdum. Bana demişti ki Sevda Hanım yirmi sekiz yaşına kadar ses size hizmet eder ama yirmi sekiz yaşınızdan sonra siz sesinize hizmet ederseniz ses telleriniz size hizmet eder. O yüzden de e, çünkü ses teli de yaşlanıyor. Onu ne kadar fit ve diri tutarsanız, doğru kullanırsanız daha uzun soluklu şarkı söylersiniz. Yediğinize, içtiğinize, şarkı söyleyeceğiniz zaman midenizin durumu, diyaframınızın durumu, ses tellerinizin durumu, koordineli bir şekilde bunların hepsini öğrenmezseniz, zaman içinde öğreniyorsunuz ama bu iş mesleğiniz haline gelince teknik konuları da öğreniyorsunuz ve daha doğru, daha bilinçli sesinizi kullanıyorsunuz. Kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Kırkınızdan sonra şarkı söylemeniz çok zor. Kırktan elliden sonra çok zor derken eğer o ses sigara içiyorsanız, alkol kullanıyorsanız, hor kullanıyorsanız, üstüne bir de egzersiz yapmayı bilmiyorsanız imkansıza yakın bir şey. Ama sesinizi eğitirseniz, disiplinli bir şekilde düzgün kullanırsanız, yediğinize içtiğinize dikkat ederseniz, e tabi ses teli de size uzun süreler hizmet ediyor. Bu gereksiz bilgiye sizin ne ihtiyacınız var? <laughs> Şarkı söylemeye geldim deyince kaptırdım kendimi. Çünkü ben de e, egzersizlerimi yapmadan asla ne stüdyo ne de sahne çalışması yapmıyorum. Onun bir öncesi hazırlıklarım oluyor. Dün Dilan Polat'ı konuştuk biliyorsunuz. Ne demiştik? Dilan Polat çıktı. Yardımcısı Şule ile ilgili yaşadıklarını anlattı. Döndü işte Karagül'ün eşine sulanması, oradan davetkar cümlelerine isyan etti. Eşimden uzak durun.
Haklı, orada haklı kendince eşine ama kendisinde şöyle bir haksızlığı var. Ya sen niye eşinle ilgili konuları tartışmaya açıyorsun? Yok Jennifer Lopez'i eşim beğendi de, eşim onun vücut hatlarını normal biliyor da o kalın bacaklı da ben ince bacaklıyım da. Bu tarz konuları sen kamu önünde konuşursan birileri de kalkar oradan cesaret alır, sana çırpı bacaklı da der, onu da der, bunu da der, her şeyi der. Ha diyen kişi sen ciddiye alırsın, almazsın ki almışsın ki cevap veriyorsun, o ayrı konu ama bugün yine trajik bir hayat hikayesi de var. Ee, çünkü annesini babası öldürmüş zannedersem ya da bir aile trajedisi yaşamışlar. O travmaları atlatamamış olacak ki bugün bir hikayesini anlattı yine. on dört yaşında babam beni zorla akıl hastanesine yatırdı diyor. Aslında hikayesi çok üzücü. Dilan güzellemesi yaptığımı düşünmeyin ama ilginç de bir hikayesi var. on dört on beş yaşında akıl hastanesine yatırıldım. Zor günler geçirdiğini ve akıl hastanesinden kurtulabilmek için Engin Polat ile evlendiğini söylemiş. Yani Engin Polat onun bir kaçış noktası olmuş. E, acılar yaşamış, çileler çekmiş ama e, bu kadar travmatik bir hikayeye sahip olmasına rağmen de Dilan Polat akıllanmıyor. Yani çok göz önünde yaşamayı seviyor. Çok göz önünde her anını paylaşmayı seviyor. Bu da onu yorucu bir hayatın içerisinde hırpalıyor ve bundan artık alıştı mı, keyif mi alıyor bilmiyorum ama ben inan ki üzüldüm anlatırken. Yani aslında ışıltılı görünen hayatının arkasında sorunlu bir kız var. Belki de o psikolojik sorunlarla mı e, bir ispatlama ya da bir e, fark edilme çabası içerisine girdi de böyle bir hayatı seçti bilmiyorum. Ama seçtiği hayat onun sonuna kadar, dibine kadar mutsuz ettiğinin belki de farkında değil. Belki de etrafında onu uyaracak. Ya tamam bu işten para kazanıyor olabilir, sosyal medya fenomeni yapabilir ama bariyerleri olması lazım. Ailevi konularını bir kenara koyup, mahremini bir kenara koyup, bazı konular her şeyde sosyal medyada kullanılmaz ki canım. Yani kendine bir alan oluşturup, bir özelin kalsın. Oraya en azından dokunulmaz bir alanın olsun. Gene bir sürü sosyal medya fenomeni var. Bütün, gerçi anacığım bütün sosyal medya fenomenleri de Eylül Öztürk de öyle kocasıyla ilgili. Ay o da arabada ne dertliymiş. Ben o sürece kolay mı geldim diyor. Kaç kere evi terk ettim. Kimsesizlik zor. Evi terk ettim, gittim otellerde kaldım. Üç gün sonra geri kocama döndüm. Ben altın yumurtlayan tavuk olduğum için o da benden vazgeçemiyordu. Para kazanan kadın evi çekip çeviriyor. Çocukları okula götürüyor. Çocuklarla ilgileniyor. Ampul değilse evle ilgileniyor. Ustası da benim, yöneticisi de benim, markete de her işle ilgilenen, bir de para kazanan, oh kullanışlı biriydim diyor. O da benden vazgeçemiyordu diyor. Ee, bir anda olmadı diyor. Bu sürece bir anda gelmedik diyor. Neler çektim o hale geldim diyor. Hala da kimsesizliğin, sahipsizliğin, e, bütün her şeyin e, kontrolünün kendinde olduğundan dert yanıyor. Dışarıdan bakıyorsun, E, şatafatlı bir hayat. İçine bir giriyorsun, trajedi ve dram çıkıyor. O da az dert yanmıyordu. Bakın sakın yanlış anlaşılmasın. Şimdi ay ona mı acıyalım da yaptıkları usulsüzdür, doğrudur, yanlıştır. Oralara mı çekilmesin. Bir hikaye anlatıyor. E, dikkatimi çekti, izledim. Ben de sizlerle paylaşıyorum. Asla e, kefil değilim. Asla yaptıklarını tasvip etmiyorum. O ayrı bir konu. Magazine düşüyor. Konuyla ilgili o da kocasıyla kötü papaz. Bıç bıç güzel görünüyorlardı ama o güzelliğin arkasında bakar mısınız? Neler çekmiş kadın. İddialar kocasının uyuşturucu kullanması, yasaklı madde şudur budur. İşte çocuklarıyla ilgisizliği şudur budur. Bir trajedi var. Ve dikkat ediyorum. Bütün sosyal medya fenomenleri mutsuz. Aslında farkında değiller. Sosyal medya mutsuzluk getiriyor. Belki para getiriyor ama paranın yanında da kocaman bir mutsuzluk getiriyor. Siz görüyor musunuz? Sosyal medya fenomeni de çok mutlu. Ya evliliğinde mutlu değil, ya özel hayatında mutlu değil, ya aile hayatında mutlu değil. Değiller yani. Mesela o bilmem dal kıran mı, dal veren mi? dört ay evli kalabildi. üç milyon takipçisi olan bir sosyal medya fenomeni. Şimdi ismi aklıma gelmez. O da isyan bayrağı çekiyordu. Ee, düğünümü bile kendim yaptım, altınlarım bile. Ee, bilmem şudur budur diye. Ya bak Özcan Deniz'e. Çocuk ondan mı değil mi diye tartışmayı açmak çok ayıp değil mi ya? <gasps> Yani yedi yaşına gelmiş bir çocuğun daha ondan mı değil mi diye tartışmıyor. Ya bu Özcan Deniz'in de ne çilesi varmış. Korkunç değil mi? Bakın önüme geldi şak diye gazete başlığı. Magazin sayfaları. Yani bu şekilde başlıklar atıyor. Yani bu durum hakikaten e, bir de fenomen oluyorsunuz, aileniz de fenomen oluyor. Dilan Polat'ın kayın, kayınvalidesi bile fenomen. Karı koca birbirine girmişler. Orada da öyle bir tartışma, kavga. Yani mutsuzlar, mutsuzluk saçıyorlar. Hiçbiri mutlu değil arkadaşlar. Harika Avcı çıktı önüme. Harika yeni şarkısı, Harika Avcı'yı dinlemek keyifli olacak demiş. Ee, Harika Avcı ile ilgili haberleri biz de biliyorsunuz güzel güzel paylaşacağız. İnşallah motive olmuş bir şekilde. O kadar beğeniyorum ki Harika Avcı'yı. Canım benim ya. İnşallah yüzün kadar bahtın da güzel olsun da şimdiden sonra e, hiçbir şey için geç değil. Her şey e, zamanla toparlanabilir, düzeltilebilir. Kaybetmek de kazanmak da insanoğlu için. Hayat inişli çıkışlı, kalp atışı gibi. Hiç kimse, bakın millet neler yaşıyor. Şimdi bir de arsızlık, yüzsüzlük var. O onurlu, gururlu kadındı. Çekti kendini, hiç konuşturmadı. Yokluk ayıp değil ki canım. Yokluk ayıp değil. Şimdikiler, şimdikilerin rezilliklerine bakacak olursak yokluk ayıp değil. Ee, her şeyden önce e, bol sağlıklı günler diliyorum Harika Avcı'ya ve inşallah o güzel şarkılarıyla kaldığı yerden hiçbir şey olmamış gibi uzun yıllar bizle olacağı, güzel projelere imza atacağı günler diliyorum.
Ünlü şarkıcı Sıla'dan kıskançlık itirafı. Delirip vazo fırlatmamak için kendimi e, kafama tabi e, diziyi tamamen izleme cesaretini kendimde bulamıyorum diye. Aa, çok mu kıskanıyor? Bu da çok aşık ama buna çok olumlu yaradı. Çok e, yakınlaşma sahneleri hakkında ben diziyi tamamen izleme cesaretini kendimde bulamadım. Ne olursa olsun delirip vazo fırlatmamak için e, kendi kafamı tabi kolay bir şey değil. İnsan ne kadar profesyonel yaklaşmaya çalışsa da hepimizin çok insani güdüleri ve ay ben hele şeye şaşırıyorum. Bir de beni eleştirdi. Gupse'ye şaşırıyorum. Yani böyle ne bileyim sevdiğim erkeğin çok yakıştığı bir partnerle karşımda aşk yaşadıkları filmleri izlemek ne olursa olsun onlar oyuncudur, profesyonel, içinde, oyuncu da olsam, işin içinde de olsam, çok aşıksam, çok seviyorsam ne bileyim bir cızlar, bir üzer beni. Bunu söyledim diye biri beni eleştirmiş. Ne kız, kız yuvasında Allah mutlu etsin canım. Bir tespitte bulunuyoruz. E, Müjdat Gezen de emniyette espri yaptım yahu demiş. Ne yapsın bu yaştan sonra? Günahtır. seksen yaşındaki adam alıp da sorgulasanız ne olur, içeri atsanız ne olur? Yakışıyor mu bu? Bunlar azılı suçlu terörist değil. Bunlar bu ülkede e, elli yıl, altmış yıl tiyatro yapmış, sinema yapmış. Bu ülkenin değerli aydın insanları. Bu şekilde hırpalamanın son derece e, çağ dışı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çok uzun tutmayacağım. Ee, heyecanıma maruz ediyorum. Ben yeni şarkımın hazırlıkları beni çok heyecanlandırıyor. Çok kısa süre sonra sizlerle buluşturacağım. Onunla ilgili kafamda işte kıyafet hazırlıkları var, ne yaparım, ne ederim. İnanın e, bütün gün sosyal medya ve e, yabancı sayfaları da tarıyorum. Güzel bir şey olsun diye. Ay bazen de böyledir ya, bir şey çok güzel olsun istersiniz. İstediğiniz asla çıkmaz. Bu bir ekip işi arkadaşlar. Siz hayal edersiniz ama sizin hayal ettiklerinizi gerçekleştirecek yönetmeniniz, gerçekleştirecek ekibiniz yoksa yine elinize istemediğiniz bir şekilde istemediğiniz bir şeyi veriyorlar. Siz de mecbur kalıyorsunuz. Çok da büyük bütçeleriniz olmadığı için elinizdekine razı oluyorsunuz. Umarım bu sefer öyle olmaz. Güzel bir şey olur arkadaşlar. Ee, heyecanla yeni şarkılarımı sizlerle paylaşacağım. Günü bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar beğenip izlediyseniz ne yapıyorsunuz? Patlatıyorsunuz like'ınızı. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Her zaman sevoşta kalın.